Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu arkadaşlar, kripto piyasaları neden düşüyor? Neden birçok coin, özellikle altcoin'ler yarın yokmuşçasına çakılıyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar öncelikle şu tabloda görebileceğiniz üzere altcoin'lerde genellikle şurada yeşil olanların çoğu arkadaşlar stable coin'ler ama geri kalan bütün hepsi kırmızı olanları da altcoin'ler. İlk 100 içerisinde yer alan coin'ler şuradaki zaten scam proje, yani bu büyük ihtimalle bir anda çakılacak. Onun fiyatını öylesine indirip çıkarıyorlar. Ama genel olarak her şey kıpkırmızı görebiliriz arkadaşlar. Kripto piyasasının hatta şöyle piyasa değerlenmesine girip bakarsanız şu an arkadaşlar 3.6 trilyon. Burada arkadaşlar son bir aylık grafiğe baktığımızda 4.3 trilyon dolardan 3.6 trilyon dolara düşmüşüz. 700 milyar dolarlık bir para neredeyse yok olup gitmiş. Tüm bunlara ek olarak da piyasadaki altcoin market cap'inin ne kadar hızlı bir şekilde böyle çakıldığını da gösterebilirim sizlere. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Ekim ayının yani bir önceki haftaya göre 1.7 trilyon dolarlık bir market cap varken altcoin'lerde şu an arkadaşlar bu 1.4 trilyon dolara, 1.3 trilyon dolara kadar düşmüş. Yani inanılmaz bir kayıp var şu an bütün altcoin'lerde ve çok hızlı bir düşüş oldu bu. Şuradaki o biliyorsunuz ki arkadaşlar 10 Ekim tarihinde yaşanan büyük likidasyon gecesinden sonra biraz toparladı fakat şu an tekrardan o günkü seviyeleri neredeyse geri döndü diyebiliriz. Şimdi bu neden böyle oluyor? Neden piyasalar düşüyor arkadaşlar? Şimdi bununla alakalı en büyük sebeplerden bir tanesi Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşı. Geçtiğimiz hafta arkadaşlar Trump tekrardan dedi ki Amerika dedi işte Çin'deki bazı ürünlere %100 oranında vergi getirecek. Bunlara karşılık da arkadaşlar Çin de biz de bunun karşılığını veririz gibisinden bir cevap verdi. Zaten piyasa böyle hızlı bir şekilde çakılmaya başlandı. Daha sonra çok daha da garibi arkadaşlar, dünya tarihinde hiç yaşanmamış bir şey oluyor şu an. Bakın şu altının grafiği arkadaşlar, günlük grafiği. Burada sizlere şöyle göstereyim. 2017-18 yıllarına kadar görebiliyorsunuz arkadaşlar. Genellikle altın çok stabil ilerler. Yani öyle %3, yılda %5, %10 artması çok genellikle olası bir şeydir en fazla. Ama şöyle göstereyim size, yani şöyle bir grafik yok arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman arkadaşlar geçen sene sadece bir yıl önce altın 2200-2300 dolar civarlarındayken şu an 4300-4400 dolar civarlarına kadar yükseldi. İnanılmaz bir hızlı yükseliş var. Şu an bütün para altına gidiyor. Hatta sizlere şunu da göstereyim. Altının dünya üzerindeki market cap'i 30 trilyon doları geçti arkadaşlar. Aynı şekilde gümüş de çok hızlı bir şekilde yükseldi. Normalde gümüş Ethereum'la vesaire kapışırdı arkadaşlar. Yani şu civarlarda bir şey olurdu. Fakat silver de inanılmaz bir şekilde yükselmeye başladı. Fakat arkadaşlar gümüş de çok hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Yani altının ve gümüşün bu kadar hızlı yükselmesiyle beraber de diğer yatırım varlıklarından biraz para çıkmaya başladı. İşte bu Nasdaq'tır, ne bileyim kripto paralardır. Ama kriptonun çok daha yüksek bir para çıkışı var.
Bununla alakalı ben Google Trends'e arkadaşlar Bitcoin, Gold, kripto terimlerini yazdım. Ve şöyle girip bakarsanız zaten uzun zamandır arkadaşlar altın, üstteki kırmızı olan altın, mavi olan Bitcoin, sarı olan da kripto terimleri. Zaten kripto bayağı bir düşük arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Ekim ayında bayağı da bir düştüğünü görebiliyoruz. Altın çok yüksek oranlarda bir arama şeyine sahip. Yani trend bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Tüm bunlarla beraber de işte insanlar paralarını altına çıkarıyorlar. Ben bunu da anlamıyorum. Yani şu seviyelerden altın almak bana çok aşırı saçma geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl ki gidip Bitcoin'i 125 bin dolardan almazsam aynı şekilde altını da şuralardan almak çok mantıksız geliyor. Tüm bunlara ek olarak piyasa neden düşüyor? Arkadaşlar burada bizlere Amerika dolar endeksi var. Dolar endeksinde şöyle bir muhabbet var normalde. Eğer dolar endeksi 100'ün altına düşerse, şu an 100'ün altına düştüğünü görebilirsiniz 98 civarlarında. Burada arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Amerika doları diğer para birimlerine nazaran değer kaybediyor anlamına geliyor. Bu da genel olarak daha riskli varlıklara aslında yatırımlara doğru bir para akışının olduğunu bizlere gösterir. Fakat arkadaşlar her ne kadar bu böyle olmuş olsa da buradaki bu para akışı kriptoya gitmiyor ne yazık ki. Çok fazla böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Buradaki bu yaşanan sıkıntının da geçtiğimiz haftada yaşanan şeylerden belki kaynaklandığını söyleyebiliriz. Kripto tarihinde hiç görülmemiş, asla böyle bir benzer yanına yaklaşacak bile bir şey olmamıştı arkadaşlar. Şurada sizlere şey göstereyim. Kripto tarihindeki en büyük likidasyon eventleri. Normalde 2020, 21, 2025 tarihlerinde işte 1 milyar, 1.2 milyar, 2 milyar dolar civarlarında likidasyonlar gerçekleşirken 2020 <clears throat> geçtiğimiz hafta arkadaşlar 20 milyar dolara yakın neredeyse bir para likidasyon oldu. Yani insanlar paralarını kaybettiler. Bu arada şuradaki rakamlar büyük ihtimalle 2-3 katından daha fazla olabilir. Çünkü borsalar bütün likidasyon oranlarını gerçek anlamda raporlamıyorlar. Ve bununla alakalı da zaten işte Hyperliquid CEO'su falan da açıklamada yaptı. Hani bizim borsamızda neyse o ama diyor diğer merkezi borsalar diyor hepsini raporlamıyorlar. Yani 10 kişi lik oluyorsa bir tanesini sizlere raporluyorlar gibisinden bir şey söyledim. Tüm bu piyasanın düşmesiyle beraber de arkadaşlar piyasadaki korku ve açgözlülük endeksi Extreme Fear yani ekstrem korku seviyesine geldi. Genellikle arkadaşlar ekstrem korku seviyesine geldiğimiz zamanlarda yapacağınız alımlar sizlere ilerleyen zamanlarda kazanç getirebilme ihtimali istatistiksel olarak daha yüksektir her zaman. O yüzden eğer herhangi bir şekilde kripto yatırım yapmayı planlıyorsanız yani şu seviyelerden alım yapmak bence çok daha mantıklı. Yani normalde Bitcoin dediğim gibi arkadaşlar 125 bin doları görmüştü. Şu an 105 bin dolar. Ethereum 4700-4800'leri gördü. Ne bileyim işte BNB 1400'leri gördü gibi gibi. Yani burada birçok coin inanılmaz düşük seviyelere geldi. Eğer bunları düşünüyorsanız bence radarınızda dursun. Tüm bunlara ek olarak arkadaşlar likidasyonlar devam ediyor. Yani bu kripto paralarının düşmesiyle beraber büyük ihtimalle burada arka planda bilmediğimiz şeyler de dönebilir.
Yani şurada sizlere söyledim, 19 milyar dolar civarında bir para gitti. Sadece bugün arkadaşlar bakın giden paranın miktarı 1.2 milyar dolar. Yani direkt olarak şu listeye giriyor. Hani otomatik olarak şu an 3. sıraya tekrardan girdi bugün. Öyle de bir şey var. Long olan herkesi tekrardan arkadaşlar lik ettiler. Bunun sebebi şu olabilir. Mesela işte Ethereum'u 4300 dolardan 3700 dolar seviyesine çaktılar ve oradan hemen Ethereum tepki aldı ve tekrardan 4200 dolar civarlarına geri geldi. Ve buralara geldiğinde herkes long işlemi açtı. Yani tekrardan 4500'leri göreceğiz diye. Fakat arkadaşlar onları da elemek için ve paralarını almak için tekrardan piyasayı çakmış da olabilirler. Yani piyasanın düşüşüyle alakalı ne yazık ki ben çok tatlı, iyi, saf şeyler döndüğünü zannetmiyorum. Piyasa arkadaşlar kriptoda bilmediğimiz arka planda dönen bir sürü şey var. Ve bunların da arkadaşlar sonucunu şu an ne yazık ki yaşıyoruz. Kripto bayağı bir çakıldı. Fakat arkadaşlar ben kriptonun geleceğine, teknolojisine inanan biriyim ve bu yaşadığımız durumlarda güzel fırsatların olduğunu düşünüyorum. Elinde nakit olanların buradaki düşüşlerden bence bir şekilde faydalanması gerekiyor. Eğer tamamen kripto paralardasınız da panik yapmayın. Elinizdeki varlıkları satmayın bence. Çünkü arkadaşlar piyasalar yükseldiği zaman, ki her zaman yükseliyor. Neler neler yaşadık kriptoda, hiçbir zaman bitme diye bir şey yok. Amerika bu işin içerisine girdi, regülasyonlar yapılıyor. Her şey daha iyi bir hale geliyor. Yavaş yavaş buradaki bütün şeylerin düzeleceğini umuyorum. Umarım arkadaşlar sizlere faydalı bir video olmuştur. Genel olarak dediğim gibi eğer çok fazla kaybınız varsa panik yapmayın, çok strese girmeyin. Kriptodan biraz uzaklaşın, kendinizi çok yormayın, sürekli işlem açmayın. Long işlemi 10x, 20x'ler işlemler yapmayın. En fazla 3-5x yapın ki hani lik olma seviyeleriniz çok yüksek olmasın. Bundan dolayı arkadaşlar kendinizi korumaya alın diye söyleyebilirim. Benim de kayıplarım var. Ben de çok zarar ediyorum ama kriptoda arkadaşlar kazanmak her zaman olmuyor. Kaybetmek de var bu işin içerisinde. Sonuçta yatırım yapıyoruz. Video izlediğiniz için çok ama çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.